Mehmet doksanlı yıllarda Doğu Anadolu'da bir dağ karakolunda askerlik yapan bir genç. Bulunduğu karakol bayağı dağın başında, hiçbir şekilde ulaşımın olmadığı bayağı ücra bir köşede olan bir karakol. Ve her gece nöbet tuttuğu alan çok karanlık, çok tenha ve her gece sisin çöktüğü bir yermiş. Bir gece nöbet tutarken sislerin içinde uzaktan yaşlı bir amca görüyor. Amca elindeki bastonla çalıları karıştırmaya, taşların altına falan bakıp yani sanki böyle bir şeyler ararmış gibi e, oralarda geziniyor. Mehmet yanına yanaşıyor. Amca burası yasak bölge, buraya neden geldin? Senin burada bu saatte ne işin var diyor. Kuzumu kaybettim oğlum, kuzumu arıyorum, gördün mü diyor. Amca burada kurt var, çakal var, burada kuzu olmaz, burası yasak bölge, hemen buradan git diyor. Ve adam sislerin arasından kaybolup gidiyor. Birkaç gün sonra Mehmet yine nöbet tutarken adamı yine görüyor. Yine elinde baston ve yine sanki bir şeyler arıyor. Yine adamın yanına yaklaşıyor ama bu sefer adamın bir bacağı kesilmiş halde. Ve çok şaşırıyor. Ya iki gün önce adamın hiçbir şeyi yoktu. Bu, bu adamın bugün bu bacağına ne oldu? Ve e, bu şekilde buralara kadar nasıl geldi? Adam yine aynı şekilde kuzusunu aradığını söylüyor ve yine sislerin arasında kaybolup gidiyor. Mehmet bu olayı arkadaşlarına anlatırken oradan e, kıdemli bir asker araya giriyor. Oğlum senin bu amcayı görmen imkansız çünkü bu adam yaklaşık on yıl önce öldü diyor. Adamın hikayesi şu şekilde. E, Mehmet'in gördüğünü iddia ettiği adam e, on yıl önce Civarköy'de e, yaşamış ve kafayı defineyle, hazine işleriyle bozmuş bir adammış. E, defalarca da yakalanmış kaçak kazıdan ama hiç yılmıyor. Yani kafaya takmış, bulacak o hazineyi. E, ve bir müddet sonra e, civar köylerden bir kadınla anlaşıyor. Bu kadın da yine köylerin ifadesine göre büyücü diye geçiyor. E, çocuğu olmayana işte çocuk muskası, işte evlenemeyene kısmet açma gibi ve bir takım büyüler yaptığı da söyleniyor bu kadının. E, Halil kadınla anlaşma yapıyor. Ben diyor hazineyi buluyorum, defineyi buluyorum ama tam alacakken bana engel oluyorlar, kaçırıyorlar, götürüyorlar. Ben bir türlü ulaşamıyorum, bana yardım et diyor. Eğer bana yardım edersen bir kısmını da sana veririm diyor. Kadın tamam diyor. E, ve bunlar başlıyorlar kazmaya. Yalnız her e, kazıya giderken mutlaka bir tane de kurban götürüyorlar. İşte bazen horoz, bazen koyun, bazen kuzu. Gel zaman git zaman bunlar e, sürekli kazı yapıyorlar ama hiçbir şeye ulaşamıyorlar. Günün birinde Halil çok zengin oluyor. Ve köylüler şunu diyor, herhalde artık muradına erdi, e, istediğini aldı, bu herhalde defineyi buldu diyor. Ama tabii Halil e, hiç gözü doymuyor. Artık iyice gözü dönmüş vaziyette. Bu arada Halil'in e, bir karısı bir de bir kızı var ve bu kız çok güzel bir kızmış. Yani böyle dünyalar güzeli bir kızmış. E, ve Halil kızını çok kıskanıyormuş. Hiç dışarı çıkarmıyormuş, okula bile göndermiyormuş. Herkesten sakınıyormuş bu kızı.
E, Halil'in tabii gözü doymadığı için yine define aramaya devam ediyor ve yine aynı kadınla aramaya devam ediyor. Yalnız bu kadın bir müddet sonra artık ne oluyorsa Halil'le gitmek istemiyor. Yani ben artık rahatsız oluyorum, beni rahat bırakmıyorlar, benim peşimi bırak diyor. Alacağını aldım, beni artık bırak diyor. E, ama Halil bazen döverek, bazen de tüfek zoruyla, görgü tanıklarının ifadesine göre kadını zorla kazı alanına götürmeye devam ediyor. Yine bir gece kadınla beraber kazı alanına gidiyorlar e, ve o gece ne oluyorsa Halil orada ölüyor. Sabah Halil'i kazı alanında çukur, bir çukur kazılmış, yani orada bir kazı yapılmış, kürek falan orada ve Halil orada e, ölmüş vaziyette, bir bacağı kesilmiş, işaret parmakları kesilmiş, gözleri oyulmuş vaziyette bulunuyor. Tek başına, kadın falan yok yanında ya da başka birisi yok. Kimileri diyor ki Halil e, hazineyi buldu, defineyi buldu tekrar ama bu sefer onun elinden birileri aldı götürdü. Kimileri de diyor ki bu sefer hazinenin sahibi Halil'e izin vermedi. Tabii jandarma çok geniş kaplı bir araştırma yapıyor. Köylülerle konuşuyor ve o kadının evine gidiyor. E, o büyücü kadının evine gidiyorlar. Kadının evine girdiklerinde hayvan çanları, hayvan kemiklerinin e, üstüne sarılmış bir takım ipler, e, böyle değişik değişik hayvan derilerine yazılmış yazılar, dualar, bir takım bir şeyler buluyor. Ve jandarma soruyor, Halil'i ölü bulduk. Senin bu olayla ilgin var mı? Nedir bu olay diyor. Kadın çok öfkeleniyor, çok sinirleniyor. Böyle adeta kendinden geçiyor. Böyle yüzünü falan yırtıyor. Ben yapmadım, cinler yaptı, Halil'i aldılar, Sultan'ı da alacaklar diyor. Sultan Halil'in kızı. Sultan'ı da alacaklar, Sultan'ı istiyorlar diyor. Jandarma bu olaydan sonra Halil'in evine gidiyor. Halil'in evine gittiklerinde gördükleri manzara karşısında jandarmalar da çok şaşırıyor. Halil evin altındaki odunluk, kömürlük gibi bir yere Sultan'ı zincirlemiş, ayağından zincirlemiş. Ee, ve kız e, çok korkmuş, çok ürkmüş, perişan, bitmiş halde. E, Halil'in karısı da yani böyle e, neredeyse lal olmuş gibi ağzını açıp tek kelime edemiyor. Halil böyle istedi, Halil böyle istedi, Halil ne derse o, ben bir şey yapamam, Halil böyle yaptı diyor. Ben de şunu çok merak ediyorum. Yani Halil e, o kızı oraya neden zincirledi? Halil'i gerçekten kim öldürdü? Çünkü kayıtlarda Halil'in cenazesinde e, herhangi bir hayvan dişine, herhangi bir hayvan tırnağına ya da kesici delici bir alete rastlanmamış. E, ve sonrasında e, bu büyücü kadın köylüler tarafından e, kovuluyor, gidiyor. Yani şu an nerede, akıbeti ne şekilde bilinmiyor. E, Halil'in kızı koruma altına alınıyor. Halil'in karısı da nerede, ne yapıyor, şu an yaşıyor mu? O da bilinmiyor. Bu olayı ilk duyduğumda çok etkilenmiştim ve bu olay hala gizemini korumaya devam ediyor. Sizce Halil'e ne oldu?